Şimdi tabii <clears throat> yani neticede çözüm süreci böyle bir gün başladı, üç gün durdu, sonra iki gün başladı, bir daha durdu denilebilecek bir süreç değil. Çünkü hatırlayın, yani Türkiye'de çözüm sürecinin başladığında güçlü bir iradenin ortaya koyulması gerekmişti. Hani hatta baldıran zehiri içmek diye hatırlarsanız nitelenmişti. Ee, yine bundan sonra eğer bir çözüm süreci olacaksa bunun da belli şartları oluştuktan sonra ortaya çıkması lazım. Şimdi bunu oluşturabilecek birçok şart bugün eksik. E, bu sürecin en önemli aktörü olan e, AK Parti bugün tek başına iktidar değil. Diğer partilerin diğer partilerin e, bu meselenin bitirilmesine yönelik olarak aktif bir destek verecekleri bir Türkiye olacak mı bir Kasım seçimi sonrasında, onu göreceğiz.
Buraları
Ben hani olabilmesini isteyenlerdenim, olmasını arzu edenlerdenim. Ama artık bu saatten sonra sadece AK Parti'nin iradesiyle de yürüyemez çözüm süreci. Yani gerçekten C H P'nin de elini taşın altına koyması lazım. Özellikle C H P'nin. H D P'nin de daha e, düzgün bir rol üstlenmesi lazım. Yani bu zamana kadar gösterdiği rolle bu iş olmaz. Şimdi Kürt milliyetçileri şurada bir tercih yapmak zorundalar. P K K'nın silahlı varlığının Güneydoğu'da, Doğu'da bizim öz yönetimimizin savunma güçleridir şeklinde formüle edilmiş olmasının e, terk edilmesi gerekiyor. Bu terk edilmedi. Yani çözüm süreci boyunca yapılan şey aslında bunu sağlamaktı. Sadece belediyecileri, senin söylediğin gibi İsmet, belediyeleri yönetmek yetmiyor. Bunun bir ileride işte bayrağı da olan, e, savunma güçleri de olan bir yere gitmesi gerekiyor.
evet işte tam da onu ima etmek için söylüyorum.
Yani K C K denilen şey buraya gidiyor. Şimdi bu böyle bir tercihin Türkiye ile entegrasyon demek olmadığı, başka bir şey demek olduğunun artık görülmesi gerekiyor. Şimdi devlet bu konuda tekrardan bir zafiyet gösterirse, bir daha bölgeye zaten bu K C K yapılanmalarını sökmek bölgeden çok ciddi sıkıntılı bir şey. Yani hem insan haklarına dikkat edeceksiniz, hem hukuk devleti içerisinde kalacaksınız, hem de terörle mücadele edeceksiniz ve orada da yerel şeyin, insanların, halkın içerisinde karışmış bir örgütten, milliyetçi bir örgütten bahsediyoruz. Bu o kadar kolay bir şey değil. Bunu bu kadar sık yapamazsınız. Türkiye bugün çözüm süreciyle ilişkili olarak yürüyüşte bu, gördüğünüz sıkıntıları bugün düzeltmezse, bu operasyonlarla beraber düzeltmezse önümüzdeki üç beş seneyi yönetebilecek şekilde en azından, tabii ki sadece terörle mücadele e, bu meselenin çözümü değildir. Bir daha bu iradeyi nasıl oluşturacak devlet? Şimdi yani burada kritik bir noktadayız. Kaldı ki bu zamana kadarki terörle mücadele hadiselerinden en az destek alan halindeyiz. Bir sürü muhalefet partileri bunun bir iktidar stratejisi olduğunu, seçim stratejisi olduğunu söylüyor. Şimdi bir daha e, bunu yapamazsınız çünkü devletin mekanizması kolay harekete geçmiyor. Hemen de durduramazsınız.
Tabii.
Durdurduğunuzda da bu sefer bir daha e, güvenlik güçlerini harekete geçiremezsiniz.
Aynı motivasyonu veremezsiniz.
Aynı motivasyon.
Evet.